Feyza, hoş geldin.
Sırada ne var İnci? Ailece nasıl bir rezilliğe imza atacaksınız acaba?
Sakin ol Feyza. Duydukların karşısında şaşırdığını biliyorum. Öğrendiğimizde biz de inanamadık. Hele Kerim sinirden deliye döndü. Macit'in yüzüne bile bakmıyor. Ama bu durumu en kısa zamanda çözeceğiz. Merak etme. Macit'le Neriman'ın nişanını onaylamamız mümkün değil.
Ne?
Macit parmağından o yüzüğü çıkaracak.
Sen bana Macit ve Neriman nişanlandı demeye mi çalışıyorsun? Rezalet. Siz ne biçim insanlarsınız? Nasıl bir ailesiniz siz?
Feyza, yeter artık. Sus lütfen. Ve sakın bir daha bana böyle sesini yükselterek konuşma. Yeter. Evet, Macit yanlış bir karar almış olabilir. Ama bunu senden özür diler gibi söylemedim. Oğlumun yanında Neriman'ı görmek istemeyen kişi benim, ben. Ne para, ne sen, ne de Pelin. Hiç kimse, hiçbir şey artık umurumda değil, anlıyor musun? Ben sadece oğlumu düşünüyorum. Bu nişan bozulacak, evet. Ama Pelin ya da sen istediğiniz için değil. Oğlumun Neriman'la bir geleceği olduğuna inanmadığım için.
İnci, belki de yanılıyorsundur. Macit beş parasız kalınca Neriman'la ideal bir çift olurlar bence. Siz de tam ailenize göre bir gelin almış olursunuz. Komik.
Pelin'cim tamam geçti, sakin ol.
Çok canım acıyor Duygu.
Macit'e vurduğuma inanamıyorum. Ben böyle bir şey nasıl yaparım? Macit'le Neriman evlenebileceklerini düşünüyorlar.
Anneciğim.
Ee, Pelin'in biraz morali bozuktu ama şimdi iyi, merak etme.
Benim kızım olduğuna inanamıyorum.
Anne ben Macit'e...
Ya Macit deme artık.
Anne ben Macit olmadan...
Yeter dedim artık Pelin. Macit'in ve ailesinin yaptıkları benim canıma yetti artık. Macit'ten uzak duracaksın. O kadar. Halleri varsa görsünler. O İnci'yi uyarmıştım ben. Ama beni dinlemedi. Nazan'ın kızı Neriman bu ailenin sonu olacak. Ama biz bu intikam planının dışında kalmak zorundayız. Arcıoğlu ailesinin felaketi yaklaştı. Bunu görüyorum.